Çocuk ve ebeveyn arasındaki ilişkiyi bu fidan üzerinden anlatmak istiyorum. Bu fidanın amacı dik, görkemli, lezzetli meyveler veren bir ağaç olmaktır. Ve ihtiyacı olan gübresini, suyunu veririz ve lezzetli meyveler vermesi için de uygun ortamlar hazırlarız. Fakat günün birinde bu fidanın kötü arkadaş gibi ortamı uygun olmayacak şekilde değişirse zamanla eğilmeye, yapraklarını dökmeye başlar. Böyle bir durumda ziraat mühendisi eğilen fidanın yanına bir çubuk diker. Bu çubuk bu fidana müdahale etmeden bir ip yardımıyla eğilen kısmı desteklemeye çalışır. İşte buradaki çubuk ebeveynimizdir. Fidanın yani gencin duygularını ve düşüncelerini dinlemeye istekli olduğumuzu onlara göstermemiz gerekir. Hava şartları ne olursa olsun, hangi ortamlarda olurlarsa olsunlar her eğildiklerinde yanlarında destekleyebilecekleri bir çubuk yani ebeveyni olduklarını çocukların bilmesi gerekir. Dürüstlüğe ve mizaha dayalı gerçek rehberlik eşliğinde çocuklarınıza yaklaşırsanız işte bu fidan gibi onlar da zamanla büyüyüp çiçeklerini açıp lezzetli meyveler vermeye başlayacaktır.